Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Ee, kış bitti diyemiyoruz, henüz bitmedi ama sürekli sorulan sorulardan e, dolayı işte sağda solda bir araya geldiğimiz zaman e, insanların sorduğu soruları bir de burada cevaplayayım. E, daha fazla insanlar bunlardan faydalansın diye buradayım. Paylaşım yapmak istedim bu konuları. Önemli konular. E, çünkü niçin? E, çünkü sektör çok farklı yöne doğru artık gidiyor. İşi bilen de yapıyor, bilmeyen de yapıyor. Az bir şey görüp yapmaya çalışan da oluyor. Ee, bununla ilgili yasal bir düzenlemeler şu an henüz olmadığı için e, ortalık kötüye doğru gidiyor. Bu bağlamda insanlar mağdur oluyor. Ee, bunun yanında iyi ustalar, iyi işini iyi yapanlar da mağdur oluyor. O yüzden o çürükleri elemek babında hem tüketiciyi bilinçlendirmek amaçlı e, neyin nasıl olduğunu ya da nelere dikkat etmesi gerektiğini bilmesi amacıyla hem de meslektaş arkadaşlarımla bilgi paylaşımı yapmak için bu tarz yayınlar yapıyorum. E, bugün birkaç yere uğradım. Hep böyle kombiyle ilgili birkaç sorular geldi. İşte bakım yapalım falan gibi muhabbetler oldu biraz. O yüzden e, kombiden başlayalım dedim. Şimdi arkadaşlar e, en çok sorulan şeylerden birisi kombinin su basıncı kaç olması lazım? E, kombinin su basıncı birin üzerinde e, iki buçuğun altında olması lazım. Çalışma prensibi olarak iki buçuğun üstünde, yani üçü geçer ise emniyet ventili açıp kombinin alt tarafından evinizi ıslatabilir. Balkonda ise balkonunuzu ıslatabilir. E, kombinin basıncı standart olarak genelde bir buçuk olarak benimsenir. bir sekizde de olabilir, bir nokta ikide de olabilir. Benim önerim bir ila iki arasında olması e, çalışma prensibi olarak, ama e, iki buçuk barda da herhangi bir şey olmaz. Burada sadece, sadece dikkat etmeniz gereken konu, kombiniz çalışmıyor. Basınca baktınız bir buçuk barda. Kombinizi açtığınız zaman, çalışmaya başladığınız zaman bu basınç aşağı ya da yukarı yönlü değişkenlik gösteriyorsa e, servis arkadaşlardan destek almanızı öneririm. Bu kombinizde bir problem olduğunu gösterir. E, bir sekiz bir yedi, işte bir sekiz bir dokuz arası değiş, yani basıncınız bir sekiz ise bir dokuza, bir yediye düşmesi yine bir arızanın başlangıcının e, sinyali olabilir. Dijital göstergeli olanlarda bu tarz oynamaları çok da biz referans almıyoruz. Çünkü hassasiyetine göre değişiyor. E, ama bir sekizden bire düşüyorsa ya da bir sekizden iki buçuğa çıkıyorsa bu kombinizde bir hata olduğu anlamına gelir.
O yüzden e, servis bir arkadaştan destek, yani yetkili servislerden ya da bu işi piyasada özel yapan ama yetki belgesi olan kişilerce destek alabilirsiniz. Ama herhangi bir iş yeri olmayan, piyasada serbest çalışan insanlara bu tarz şeylerde illaki işini yapanlar da vardır ama e, yarın bir gün bir şey olduğu zaman muhatap bulmak adına e, bulaşmayın derim. Çünkü e, elinizde herhangi bir referansınız olmaz ve mağdur olursunuz. E, mağdur olmamak adına e, yetkili kişilerce, yetkili servislerce, özel servislerce ama iş yeri ruhsatı ve bu işe yetkinlik belgesi olan kişilerce e, yaptırmanız, bakım yaptırmanızı öneririm. Su basınç olayını umarım anlamışızdır. Yani su basınç olayı dediğim gibi bir buçuk bar olarak genelde benimseniyor. bir ila iki arasında standart kullanabilirsiniz. Diğer bir konu petek yıkama olayı. Petek yıkama olayını çok tartışıyorlar. Kimisi diyor ki yok yıkanmıyormuş. Kimisi diyor ki yok yıkanıyormuş. Her sene gerekliymiş falan. Ya bu da çok geniş bir konu aslında. Ee, uygulamalı olarak da göstermek isterdim ama şöyle anlatayım. Petek yıkanır. Bununla ilgili daha önceden bir video yapmıştım ben. Ee, profilimden arşive girerek oradaki videolardan bulabilirsiniz. Petek yıkanır mı yıkanmaz mı diye bir video var. Kalorifer petekleri ihtiyaç durumunda yıkanır. Ama ihtiyaç yoksa yıkanmaz. İhtiyaç yoksa yıkanmasına da gerek yok zaten. Yalandan yere niye para harcayasınız? Bazı kişiler para kazanmak adına şunu söyleyebiliyor. Her sene yıkanması lazım ya da işte üç yılda bir yıkanması lazım. Hiç alakası yok. Bunun belli bir yılı dönemi yok. Tamamen kullandığınız kombi, petek ve tesisat kalitesine göre ömür değişikliği olabilir. Ee, yani yaşadığım olaydan söyleyeyim, yirmi yıla yakın on yedi on sekiz yıllık tesisatı müşteri aradı, yıkamak istedi. Gittik baktık tertemiz, yıkamayalım dedik. Ama müşteri ısrar etti, yıkanmasını istiyorum, komşumunkinden çok pislik çıktı falan dedi. Yıkadık, hiçbir şey çıkmadı. E, çünkü kullandığı petekler çok kaliteliydi ve şey yapılmamış, çürüme olmamış on yedi on sekiz yıl üzerine. O şekilde kombisi gayet düzenli çalışıyordu. Düzenli bakımlarını yaptırmış, bilinçli insanlara yaptırmış. Ve tesisat borusu da demek ki oksijen bariyerleri de hiç hava almadığı için çürüme de meydana gelmemiş. Kaliteliydi, işçiliği, her şeyi güzeldi. Yıkamaya gerek kalmadı. Tam aksine iki yıllık tesisatlarda inanın yani o makinenin içindeki filtre kabını iki defa boşalttığım yerler oldu. O yüzden e, bunun bir yılı yok. Bu tamamen kullanılan malzemenin kalitesi ile alakalı olarak değişim gösterebilir. E, yıkanma ihtiyacı şu şekilde anlaşılabilir bir tüketici tarafından. Diyelim ki evinizde peteğiniz normalde e, geçen sene ısınıyordu ama bu sene ısınmıyor. Şimdi bu ısınmama anlamı illaki kombinin İşte peteğin yıkanması anlamına gelmez. Kombinizle ilgili de sıkıntı olabilir. Pompanız yeterli devir daim yapamıyor olabilir. Pompanın da, da bir sıkıntı olabilir. Kombinin e, ısıtma aralığında bir sıkıntı olabilir. Düşük ayarda kullanıyorsunuzdur, ne bileyim tesisatla ilgili bir problem olabilir. Bypass yap, şey en yakın petekten sıcaklığı algılayıp kendini kapatıp işte orta ya da uzak segmentteki kombileri tam ısıtamayabilir. Ama bu bunlar bir varsayım, e, olma ihtimali olan şeyleri konuştuk. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Geçen sene ısınıyordu ama bu sene ısınmıyor. İşte burada e, kombi ile ilgili sadece pompa ile ilgili işte ya da dediğim parametrelerle ilgili bir sıkıntı olacağı olabileceği gibi peteğiniz de tıkanmış ya da içinde işte e, devir daimi sağlamadığı için bir sıkıntı olmuş olabilir. Bu durumlarda yıkama gerekebilir. Bunu anlamanın en kolay yolu, e, peteğin tıkalı olup olmadığını anlamanın en kolay yolu arkadaşlar, e, bir yetkili servisten ya da işte özel servisten ya da yetki belgesi olan kişilerden destek alıp öncelikli olarak kombinin altındaki filtre, yani dönüş hatlarında olan filtrenin sökülüp içine bir bakılması lazım. Eğer o yani ağzına kadar doluysa tesisatınız kirli demektir. Yıkanmasında her zaman için fayda vardır. Ama o temiz ise petekle alakalı başka bir problem var. Yani peteğin içinde kendisinde bir çürüme olup e, o şekilde işte atıyorum kanalları tıkayabilir. O petek bu ayrı olarak da yıkanabilir. Komple tesisatı da yıkatabilirsiniz. Komplesini yıkatmak e, daha avantajlı olur o durumlarda. Yani peteğin altı alt kısmı ile üst kısmı arasında genelde ısı, ısı farkı oluşur. E, ne gibi ısı farkı oluşur? Yani peteğin diyelim ki e, kaloriferi kırka aldınız. Peteğin üstü kırk iki derece, altı da e, otuz derece olabilir. Bu normal bir referans aralığı. Tabii ne kadar aradaki fark az olursa o kadar iyi demektir verimlilik açısından. Ama alt ve üst, peteğin altı ve üstü diyelim, arasında on beş dereceye kadar biz normal sayıyoruz. Eğer on beş derecenin üstünde e, bir ısı farkı varsa e, sistemde hava da olabilir. Bakın bunu da es geçmeyeyim. Sistemde hava da olabilir. E, tesisatınızda tıkanıklık da olabilir. Kombide hata da olabilir. Bu üçünden biridir mutlaka. Ama en çok, yani şöyle söyleyeyim, sistemde hava olması, sürekli sistemde hava olmaz. Sistemin havasını alırsınız, suyunu doldurursunuz. O herhangi bir arıza olmadıktan sonra, su doldurup boşalma işlemi olmadıktan sonra sistemdeki hava da düzgün bir şekilde alındıysa daha hava oluşmaz. Ee, yıkama işi bu şekilde. Eğer gerçekten kirli ise filtreler yıkanmasında fayda var. Ama kirli değilse de üç yıl, dört yıl diye bir süresi yok. on yılda da yıkatabilirsiniz. Belki yirmi yılda da yıkatabilirsiniz. Belki petekleriniz tamamen çürümüş durumdadır. Yıkamaya bile gerek kalmaz.
Ama altını çizerek söylüyorum. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Kesinlikle mi kesinlikle kimyasalla yıkama yapılmaz. Yani kimyasalla yıkama yaptırdığınız zaman kombinizi, petekleri, tesisatı e, zarar vermiş olursunuz. Zarar vermiş olursunuz ve özellikle kombi kısmında o işte o-ringleri, işte eşanjörü, e, diğer yardımcı elemanları o için yani kullanılan kimyasal asit yaktığı için arkadaşlar kombinizde özellikle çok büyük hasarlar oluşacaktır. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, bununla ilgili en çok rastladığımız konu işte kombinin içinde otomatik havaya atan hava purjörü dediğimiz parça akıntı yapmaya başlar. E, o-ring yerlerinde contalar zarar görür, o-ring yerlerinden damlatma yapmaya, sızdırmaya başlar. Bununla ilgili çok çok örneğe şahit oldum. Paylaştığım belki short videolarda vardır böyle hani şundan dolayı olmuştur diye yaptığım belki vardır, hatırlamıyorum. Ama çok karşılaştığı bir konu. Hatta ilk fırsatta böyle bir şey geldiği zaman e, paylaşırım. Tesisat yıkama işinde arkadaşlar kimyasal yapılmıyor. Basınçlı bir makine, yani devir daim kombinin petekleri ısıtmak için kullandığı pompadan daha güçlü bir pompayla tesisat basınçlı bir şekilde yıkanır. İçindeki cüruf pislik ne varsa filtrasyondan geçer. O şekilde peşine de iyi bir durulama yaparsanız, içindeki paslı pisliği atarsanız sistemi rahatlatmış olursunuz. Bu şekilde bir yıkama yapılabilir. Bunlar uygundur ama bu tabii ki yine altını çizerek söylüyorum. Her e, ısıtmama şikayetinde petek yıkanmaz. Yani onun teşhisini koyup doğru bir şekilde doğru bir reçeteyle ilerlemek lazım. Bunu aynı hastanede doktorun işte e, tedavisi gibi düşünebilirsiniz. Yanlış bir ilaç ver, verildiği zaman e, çok kötü sonuçlar alabilirsiniz. Ama doğru bir tespitle doğru ilaç kullanımında daha iyi şekilde bir sonuç alabilirsiniz. Bu da böyle bir şey. E, kombilerle ilgili diğer bir şey arkadaşlar bakım olayı. Her sene bakım yapmaya gerek var mı diye soruyorlar. Düzgün bir şekilde bakım her sene yapılması gerekli. Çünkü bazı şeyleri önceden fark edebilecek kapasitede insanlara bakım yaptırdığınız zaman daha büyük arızaların önüne geçilerek daha uygun masraflarla kombinizi yaptırmış olursunuz. Özellikle bakım konusunda buna dikkat edilmesi lazım. Kombi bakımı arkadaşlar kombinin içini söküp içinin tozunu almak değildir. Kombi bakımı içeriği e, çok kapsamlı bir iş. Bununla ilgili aslında videolar var. Benim kanalımda izleyebilirsiniz. E, kombi bakımı çok kapsamlı bir iş arkadaşlar. Öyle yüzeysel bir şey değil. Normalde bir kombi bakımı, şunu da söyleyeyim. Piyasada şu o, çok aklıma geldiği için söyleyeyim hemen.
Tesisat yıkama ile ilgili böyle Facebook'ta, Instagram gibi kanallarda böyle reklamlar çıkıyor arkadaşlar. İşte diyor ki işte iki yüz elli lira, üç yüz lira gibi bir rakam. İşte peteklerinizi yıkıyoruz. Yani bunu yaptıran insanlarla karşılaşıyorum. Soruyorum ne kadar sürdü? Yani yıkama işlemi ne kadar sürdü? Diyor ki adam kırk beş dakika içinde yıkadı çıktı. İmkanı yok arkadaşlar. kırk beş dakika içinde tesisat yıkaması olmaz. Tesisat yıkama işlemi ortalama bir buçuk iki saat. Kirliliğe göre bazen üç saatte de sürebilir. Yani çok en temiz yerde bir buçuk saat e, sürebilir. Kolaylığına, zorluğuna, tesisatın yapısı, işte içindeki kirlilik oranına göre süre değişir ama kırk beş dakikada tesisat yıkama işlemi olmaz. Suyunu değiştirir sadece. Ee, onun dışında arkadaşlar bakım olayı dediğim gibi yetkili kişilerce yaptırılabilir ama bakım önemli, her sene yaptırılması gereken bir şey. Ee, şunu da duyuyorum, işte on beş yirmi yıldır kullanıyorum, ben hiç servis baktırmadım, kombide herhangi bir arıza yok. Olabilir. Arıza çıkartacak diye bir garanti vermiyoruz. Kombiye bakım yapılmadığı zaman arıza çıkartacak diye bir garanti verilmediği gibi kombiye bakım yapıldığı zaman da arıza çıkartmayacak diye bir garanti kimse veremez. Buradaki bakımdaki esas kombini e, genel olarak şart, yani çalışma prensibine uygun şekilde çalışıp çalışmadığına bakılır. Temizliği yapılır. Ee, özellikle fan konusunu eski yoğuşmalı tip ya da eski e, hermetik tip kombilerde özellikle fan konusunda e, temizliği mutlaka yapılması gerekiyor. En çok rastladığımız sıkıntılar bunlar. Ve içinde bazı basit ucu uygun parçalar var. İşte hava protestatı gibi parçalar var. Emniyet ventili gibi parçalar var. Yani bunları test etmek lazım. Gerçekten çalışıp çalışmadığına emin olmak lazım ve değiştirmek lazım. Bunlar pahalı parçalar değil. İşte içindeki e, N T C sensörler, ısı algılayan sensörler, basınç sensörleri gibi yani maliyeti düşük şeylerin de genel bakımda değişmesi gerekiyor. Aslında kombi bakımını iki cins alabiliriz. Bir normal ara bakım, bir de genel bakım. Genel bakımda tüm her şey detaylı olarak e, bakılmalı, ölçülmeli. İşte pompanın çalışması düzgün olabilir ama elektriği ölçülmeli, diğer üstündeki etiket amper değerlerini karşılayıp karşılamadığı hepsine bakılmalı. Çünkü bunlar önemli. E, pompa şu an için çalışıyor olabilir ama amper değerleri eğer etiket değerinden farklıysa bu artık gidici demektir. En yakın zamanda zaten e, bozulacaktır demektir. Bunlar işte önceden e, tespitin önemi nedir? Kışın işte yerler, bu sene örneğin Samsun'da yaşadığımız olay, işte kar yağdı, arabalar hareket etmedi, belediyeler e, kendi haline, doğal haline bıraktı karın erimesini. Yollar açılmadı, işte insanlar mağdur, mağdur kaldı, kombisi bozuldu. Kışın o kışın donunda, soğuğunda elektrikli sobayla, küçük bir elektrikli sobayla kendini ısıtmaya çalıştı.
Bu gibi şeyleri yaşamamak adına işte bakımlar çok önemli. Yoksa illaki bozulana kadar kullanabilirsiniz. Bozulduğu zaman maliyetini karşılayıp yaptırabilirsiniz ama her zaman da işte doğal bir şeyler olur, afetler olur, yoğun bir kar yağışı olur, sel olur, kıyamet olur, yol çöker, şu olur, bu olur, ulaşım olmaz. Bu gibi durumlarda da arkadaşlar e, soğukta kalırsınız. O yüzden kombi olayındaki bakımı ciddiye almanızı öneririm. Yani bu gibi etkenleri var. Başka kombiyle ilgili söylemek istediğim bir şey tasarruf cihazları. Bunları da çok görüyoruz. İşte şunu borunun dışına bir şey yapıştırıyorlar. E, mıknatıs gibi, magnet gibi bir şey. E, bu gazın işte e, kalorisini artırıyor. İşte ne bileyim gazın geçişini artırıyor ve e, kombimiz az yakıyor diye iddiada bulunanlar var. İnanmayın arkadaşlar. Tamamen dolandırıcılık amaçlı. E, yakıtın kalite, kalitesini artırması, sayaçtan geçen metreküpün e, azalmasına etken olmaz. Ya da şöyle söyleyeyim, o cihaza verdiğiniz, aldığınız tasarruf cihazlarına verdiğiniz parayı o tasarruftan karşılayamazsınız. Onu söyleyeyim. Yani öyle bedava bir yaşam yok. Ne kullandıysanız bedelini ödersiniz o şekilde. Diğer bir konu kombiyle ilgili anlatmak istediğim şey, kombilerin yeriyle alakalı en büyük sıkıntılardan biri de. Genelde böyle kombilere ulaşmak için işte e, kavanozlar, turşu bidonları, e, işte su şişeleri, atıl yerler ne varsa işte kombinin sağına soluna üstünün altına dolduruyorlar. Bu çok yanlış ve sakıncalı bir durum. E, kombi ulaşılabilir ve sökülebilir, müdahale edilebilir bir konumda olması lazım. Kimisi de işte dışına mobilya yaptırıyor, altına işte tornavida sokamıyorsun, üstüne giremiyorsun, sağına soluna bakamıyorsun. Bu gibi şeyler de yanlış. Kombinin olduğu yere müdahale edilebilecek konumda rahat ulaşılması lazım. Bu önemli bir konu. Gerçekten çok önemli bir konu. Hani gelip <laughs> insan uğraşmak istemeyip geri kaçtığı zamanlar da olur. E, yetki belgelerini söyledik arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle yarın bugün bir sıkıntı yaşadığınız zaman hukuksal bir mücadele başlatamayacağınız kimseye iş yaptırmayın. E, piyasada çünkü bununla ilgili çok ahlaksızlık var işçilik kısmında. Tabii işini düzgün yapanlar başımızın üstünde yeri var. Bizden çok çok iyi meslektaş arkadaşlarımız da var. Hepsine başarılar dilerim. Biz de onlar gibi olmak için uğraşıyoruz zaten. Mutlaka mutlaka iş bilen kişilerle çalışın. Başınız ağrımasın. Hani laf vardır, kırmızı olsun beş kuruş fazla olsun. İyi usta çağırın, beş kuruş fazla verin. İşi iyi olsun, işiniz iyi olsun. Can güvenliğiniz yerinde olsun. Çünkü e, haberlerde duyduğunuz doğalgaz patlamaları, kombi patlamaları hep böyle yetkisiz insanların müdahalesiyle oluşan şeyler aslında. Çünkü kombiler e, çok fazla üzerinde koruma şeyleri var, sensörleri var, kendini korur. Ama bilinçsiz kişiler işte bazen devre yanıltma ya da işte bazı sensörleri iptal edip e, devreyi tamamlama gibi şeyler yapıyorlar. Bundan dolayı bu tarz şeyler oluyor. Onların da mutlaka mutlaka önüne geçmek için düzgün insanlarla çalışın. Çünkü kimse yani karakterli bir şekilde iş yapıp ilerlemek isteyen insanlar kendisini hiçbir zaman riske atmaz. E, kombi ile ilgili başka şu an soracağınız bir şey varsa sorabilirsiniz ama e, aklıma gelen başka ne var e, kombi ile ilgili? Herhangi bir not almadım. Öyle sıradan bir yayın olsun dedim. Şimdi az önce mahallede çay ocağında arkadaşlarla oturduk. Orada hemen birkaç tane amca kombi ile ilgili bir şey sorduğu için e, kombiden başlayayım dedim. Bu şekilde kombi ile ilgili anlatacağımız başka bir şey şu anlık yok. Petek yıkama işlemini detaylı bir şekilde anlattığıma inanıyorum. Anlamadığınız şey olursa yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Kombi ile ilgili şu an diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eğer başka bir e, bu anlattıklarım dışında sorunuz varsa yorum kısmından ulaşabilirsiniz.